Modeli olduğu için bu şekilde. Diğer bu A beş gibi modellerde yani K dördün de, e, alt sınıfları var. Full olmayan sınıfları da var. Şu düğme arkadaşlar levyenin arka ve ön konumunu seçme düğmesi. Burada da levyeleri devre dışı bıraktığımız düğme. Yani şu anda çalıştırsanız bile artık bunlar işlev yapmayacaktır. Evet, bunu bu şekilde aktif ediyorsunuz veya devre dışı bırakabiliyorsunuz. Şöyle sağ tarafa geçtiğimiz zaman <clears throat> F N R tuşu arkadaşlar, ileri, boş, geri. Şu yani ön tarafta, e, açılır kova, çene, kurt ağzını, e, yönlendirme. Şurada arkadaşlar opera kontrol diyorlar herhalde buna sanırım. E, şu, şu düğme arkadaşlar arka, e,
Gibi insanlarla karşılaştırdığını Mesela
ekrandaki modları kontrol etme. Şu şekil dönüyor. Ortaya basılıyor, bir de yukarı çekiliyor. Radyo, e, radyoyu kontrol etmek için buraya güzel bir şey yapmışlar arkadaşlar. <clears throat> Gene söylüyorum, e, full olmayan modellerinde bu yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. E, onlarda şurada iki tane tuş var herhalde. Arkadaşlar şurada otomatik tesviye, e, konumuna, yani kovayı düz konumuna getirmek için bu basılı olması lazım arkadaşlar. Yani şu şekilde kovanın ta-, e, levyeni böyle topladığınız zaman tak takılı kalıyor. Sonra kova düz konumda duruyor. Bu da arkadaşlar kovayı ittirdiğin zaman şu şekilde yüzme konumunda durması için arkadaşlar. Ee, şu şekil bastığınız zaman zaten düğmesi bu. O devreden çıkıyor arkadaşlar. Evet. Bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, göstermediğimiz <clears throat> bir, e, yer kalmadı sanırım. Vitesler bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. dört ileri. Şöyle dörde attıktan sonra şurada, e, yan tarafta korna gibi bir düğme var arkadaşlar. Basıyorsunuz. E, ses geliyor zaten. Otomatiğe geçiş, e, düğmesi arkadaşlar. Buna bastığınız zaman beş, beş buçuk, altı, altı buçuk. Yani o, e, neydi onun ismi? Tork kilidine, e, beş altıdan sonra tork kilidine de geçiyor arkadaşlar. Bu düğmeye bastığınız zaman. Şu tarafta arkadaşlar sinyal kolu var. Sağ sol sinyal, e, silecek kontrolü, su sıkma düğmesi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Merak ettiğiniz başka bir şey varsa sorabilirsiniz. Ee, Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, gene söylüyorum. Hidromek K dört Supra modeli bu arkadaşlar. AdBlue'suz olan modeli. Ondan sonra merak ettiğiniz başka bir konu varsa arkadaşlar yardımcı olmaya çalışırım. Yani siz yorumlarda sorun, ben cevaplarım size. Ee, bu videomuz da bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Tekrar farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.